Katman sesli makale. Tarihi Mardin kenti ve İhaneti. Yazan Samet Eren Mengü. Seslendiren Murat Faruk Alparslan. Tarihi evleri, dar sokakları ve taş evleriyle meşhur Mardin önemli bir kültürel mirastır. Çeşitliliği, bir arada yaşamayı, saygı ve hoşgörüyü barındıran bu şehir, yirminci yüzyıl itibariyle koruma ve yeniden işlevlendirme adı altında ihanete uğramaktadır. Birçok medeniyete ev sahipliği yapmış olan Mardin, ülkemizin tarihi eser niteliği taşıyan şehirlerinden biridir. Kendi ikliminin gerekliliklerine göre taş malzeme tercih edilen mimarisi, dar ve tarihi sokakları, bina cephelerindeki süslemeleriyle de ilgi çekmektedir. Şehrin sokaklarında kültür olarak birbirinden farklı eserler görmek mümkündür. Bu şehirde yaşamış medeniyetler her seferinde kendi kültürlerinden bir şeyler eklemişlerdir kente. Camiler, kiliseler, manastırlar gibi dini yapılar da farklı eserlere verilebilecek örneklerdendir. Şehirde yaşayan insanlar birbirlerinin hayat tarzlarına ve inançlarına hoşgörü ve saygıyla yaklaştıkları için çeşitlilik çokça görülmektedir. Saygı sadece insanları değil, yapıları da ayakta tutan etken olmuştur. Birbirlerinin inançlarına ve kültürlerine saygı duyan insanlar diğerlerinin geçmişine de aynı saygıyı göstermektedirler. Bu sebeple de tarihsel önemi olan eserler yok olup gitmemiştir. Yok olma meselesi hakkında başka bir tehdit vardır ortada: modern şehircilik yağması. Modernizmle birlikte hayatın çoğu alanında ciddi değişiklikler meydana gelmiştir. Şehir planlaması ve mimari de bu değişikliklerden nasibini almıştır. Bursa TOKİ konutları ve Eskişehir Odunpazarı Modern Müze örnek verilebilir. Bursa'da şehrin tarihi dokusu hiçe sayılıp rant uğruna yapılmış olan yüksek gökdelenler ve Eskişehir'de yüksek bir bina olmasa da tarihi bir dokuya yapılmış modern mimari eserle birlikte şehir tahribatı gözler önüne serilmektedir. Mardin'de de durum farklı değildir. Her ne kadar medyaya yansıtılmamış olsa da bu doku tüm şehirde varlığını sürdürmez. Şehrin bir kısmında yine modernizm eserleri olan betonarme yapılar bulunmaktadır. Bunlarla birlikte de kent değerlerini kaybetmektedir. Tarihi Mardin şehrinde kent dokusu eğimli bir arazi üzerine yerleşmiştir. Bu sayede kent dokusu araziye uyum sağlamaktadır. Birbirinden yüksek bina yapma yarışına da gerek kalmamış olur böylece. Bulunduğu konuma göre şekillenmesiyle birlikte evler de birbirinden farklı planlara sahip olmak zorundadırlar. Bugün gördüğümüz birbirinin aynısı müteahhit binalarının inşasının da önüne geçilmektedir. Araziye uyum sağlanmasının bir diğer önemli kriteri de malzeme seçimidir. İklim koşulları malzeme seçimi için en önemli kriterlerden biridir. Mardin'in sıcak iklim koşullarına uygun olarak da taş malzeme seçilmiştir.
Geleneksel Mardin evlerinin araziye uyumlu bir şekilde yerleşmesiyle birlikte oluşan sokaklar da aynı prensibe sahiptirler. Eğimli bir arazide düz ve dik bir yol yapmak kullanışlı değildir ve efor ister. Bu sebeple dağ yamaçlarında zikzaklı yollar vardır. Daha yumuşak inişler hedeflenmektedir ve arazinin yapısına da uyum sağlamaktadır. Mardin evlerinin sık şekilde konumlanmasıyla birlikte sokaklar da daha serin hale gelmektedir. Evler bu dar sokaklara gölge oluştururlar. Çok sıcak bir iklimde yer almasından dolayı sokaklar ve avlular şehir için çok önemlidir. Çünkü yılın büyük çoğunluğu bu açık ve yarı açık mekanlarda geçmektedir. Tarihi kentin korunması için yeniden işlevlendirme çalışmaları bulunmaktadır. Çoğunlukla otel amacıyla restore edilen bu yapılarla birlikte kenti korumak yerine daha fazla turist çekmek amaçlanmaktadır. Bina yüzyıllarca hangi amaçla yapıldıysa o amaçla kullanıldığı sürece tarihi bir anlamı olacaktır. Bu yapılar kentin kimliği haline gelecektir ve kent dokusu içerisinde bir öneme sahip olacaktır. Sadece taştan yapılmış eski binanın içerisindeki otel olmaması gerekmektedir. Benzer bir politika ile birlikte eski medeniyetlerin birbirlerine göstermiş olduğu saygı ve hoşgörü de ortadan kalkmaktadır. Katman sesli makale.